Leon diye bir T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Her programda başında söylediğimiz gibi yine buradan büyüğümüze, küçüğümüze saygılarımızı, sevgilerimizi ve selamlarımızı iletelim. Hafta sonu bültenine girdik. Umarım bizler için güzel bir program olur. Yine elimizden geldiğince sizlere faydalı olmak adına buradayız. En son programa göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel beğeniler aldık. Beğeni tuşuna basan eller dert görmesin diyelim. Basmayanların da canı sağ olsun diyerekten bültenimize geçeceğiz. Program başı şunu hatırlatmak isteriz. Biliyorsunuz ki izlemiş olduğunuz bu YouTube'daki şu anki videomuz ileri alma seçeneğiniz var arkadaşlar. Yani burada işte altı dakika beş dakika reklam yapmışsın diye yorumlar yazmaktansa ileri alma seçeneğiyle ileri alarak banttan bir yayın izlediğiniz için direkt altıncı yedinci sekizinci dakikaları dilerseniz alıp oradan direkt maçları alıp gidebilirsiniz. Bizler tabii ki de dün neler yaptık, işte katılda neler yaptık gibi birçok reklamı burada yapacağız. Tabii ki de bizlerin de amaçlarımız var. Bir de burada insanlar katıl gruplarımıza gelecek, biz kazanacağız ama bizim katıl grubumuza gelen insanlar bugün bizim katıl paketine verdiği fiyatların çok misli üstlerini kazandığı için bu reklamları da mecburen yapmak zorundayız. Bizlerin bu anlatımlarından rahatsız olan insanlar direkt ileri alıp sarıp izleyebilirler arkadaşlar. Dün neler yaptık baktığımızda dünkü programımızda elimizden geldiğince faydalı olmaya çalıştık. Çok da kötü bir performansımız yoktu. Ekstra iyi değildik. Yani baktığımızda dün elli tane maç vermedik sizlere. Fazla burada anlatmanın da bir alemi yok. dört tane maç verdik. Tek tercihimizde yanıldık. üç tane maçımız geldi ama sağ olsun bir kardeşimiz demiş ki kupon yattı. Arkadaşlar burada kupon vermiyorum ki ben kimseye. Şimdi burada biraz sonra beş tane altı tane maç vereceğim ya da dün dört tane maç verdim. Sizlere kupon söyledim mi? Kupon oynayın diye söyledim mi? Kesinlikle böyle bir şey yok. Zaten burada anlattığım dört tane maçı alıp bir tane yere kupon olarak yapan adam iddiadan zerre oynamayı anlamayan insandır. Kimse şimdi darılıp gücenmesin. dört tane maçı bir kupona koyup oynamak yani iddiacı işi değildir. Bu şansa ben iddia oynuyorum. Maçları takip ediyorum. Ben de para kazanacağım havasında oynayan insanlardır. O yüzden onlara kötü de demek istemiyorum. Yani burada bunları söylüyorum ki siz buradan iki tane maçı alın, üç tane maçı alın, en fazla bir kombin oluşturun. Yani üçüncü maçı bile koymayın. Zaten iki tane maç verdim. ikinin üzerinde bir oran yapıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz seviniriz. Tabii hızlı bir şekilde katıldan da bahsedeceğiz. Dün neler yaptık? Kısaca bir hatırlatalım. Fazla da uzatmadan Real Sociedad Leipzig mücadelesinin karşılıklı gol varını aldık. İdeal orandan bir elliden kazandırdı. Yanına Napoli Barcelona mücadelesini değerlendirdik. Karşılıklı gol varını söyledik sizlere. Bu tercihimiz de başarılı bir şekilde geldi. Alternatif iki buçuk üstü tercihimiz de geldi ama çok önemli değil. Ana tercih neydi? Karşılıklı gol var. iki buçuk üstü tabii gelebilir dedik ama önemli olan karşılıklı gol tercihimizdi. Alternatifleri hiç saymayalım arkadaşlar. Rangers Dortmund deplasman bir buçuk gol üstünü bir kırk beş oranıyla önerdim. Yatmış olduğumuz yani bizi yanıltan tek mücadele Real Betis Zenit mücadelesinin karşılıklı gol var değerlendirmesiydi. Özellikle yeni açmış olduğumuz ikinci kanalımızda da muazzam bir performans sergiledik. Orada da ne verdiysek geldi. Takip etmeyenler, bilmeyen arkadaşlarımız için de Spor Tutkusu yazaraktan diğer kanalımızdaki korner tercihleri, Spor Toto birinci Lig, Süper Lig, yine baktığımızda birçok ligi ve Basketbol tercihlerini diğer ikinci kanalımızdan takip edebilirsiniz. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle yine dün güzel geçirdik. Hem kendi programlarımız güzel geçti açıkçası, hem de değerli dostumuz Atilla Bey ile yapmış olduğumuz Atistix T V'nin değerli yorumcusu ve kurucusu olan Atilla abimize buradan candan selamlarımızı gönderiyoruz. Kendisini gerçekten de gönülden seviyoruz. Faydalı bir insan, herkese faydalı, ortamcı bir insan, olgun bir insan. Burada herkese destek vermeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ki bu platformun biliyorsunuz en eski isimlerinden bir tanesi. Değerli bir insandır. Onu da takip etmeyenler, bilmeyenler varsa Atistix T V yazarak kendisini takip edebilir. Gerçekten de çok başarılı, hem de hep böyle yüksek oranlardan değerlendiren bir insan. Kendisine yine saygılarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Onun programında da güzel geçirdik. Benim değerli dostlarım, beni buradan gönülden takip edenler eğer programını izlemeye giderse benden de bir selam söyleyerek altına yorum atabilir. Son cumartesi videosunu mutlaka sizler de kaçırmayın diyorum. Hızlı bir şekilde maçlara geçeceğiz. Katılda neler yaptık? Dün katılda bizim standart diyebileceğimiz güzel bir performansımız vardı. İyi gidiyoruz. Canlı maçlarda özellikle tek bir firemiz oldu dün UEFA Kupası'nda oynanan maçlarda. Diğer canlı tercihlerimizin hepsi geldi. yüzde doksan, yüzde doksan beş başarı oranımız oldu. Standarttı, güzeldi. Çünkü canlı maçlarda da orada iyi gidiyoruz. Sizleri de bekleriz. Dileyen gelsin arkadaşlar. Yine ideal kupon verdim. iki kırk sekiz oranıyla Napoli, Barcelona, Sparta Prag, Fenerbahçe mücadelesinin karşılıklı gol varını aldık. Tek kupon önerdim. İdeal kupon iki kırk sekizden kazandı. Yine günün korner kuponlarını gören özel etkinlik paketinde olan arkadaşlarımız için de tek bir korner kuponumuz vardı. Onu da iki kırk ikiden kazandırdık. Bodo Celtic mücadelesi, Rangers Dortmund mücadelelerinin ilk yarı dört buçuk üstü kornerlerini alarak iki kırk ikiden güzel kazandık. Yine bizlerin bitirim olan, önemli olan gruplarımız, yatırım gruplarını yine şov yapmaya devam ediyoruz. Sizleri de mutlaka aramızda görmek isteriz. Bizlerin doğru yatırım ve birebir iletişim V I P gruplarımıza tamamen bu işi profesyonel bir şekilde oynamaya çalışan arkadaşlarımızın mantık çerçevesinde fantezi aramayan, hayaller peşine koşmayan idealci arkadaşlarımızın bulunduğu ve misli değerlendirme yapan insanların bulunduğu bir gruptur. Sizleri de bekleriz. Orada misli tavsiyelerde bulunuyoruz. Özellikle kanalımızın isminin kısaltılmış olan Doğru Yatırım grubunda Leon Bassan kuponu yine güzel bir kazanç sağladı. Oraya vermiş olduğum iki bin misli bir öneri vardı arkadaşlar. Çok güvendiğimden, çünkü mislilerimizi biz bir ve iki bandında değerlendiriyoruz. Doğru Yatırım grubunda özellikle bir doksan yedi oranıyla Dortmund iki gol atar. Bodo Celtic ilk yarı gol çıkar. Real Sociedad Leipzig genel bir buçuk gol üstü bir doksan yedi oranıyla iki bin misli önerdiğimiz bu kombinde ekranda gördüğünüz gibi bin dokuz yüz elli Leo kar yaptık. Leo diyoruz, birim diyen dostlarımız var. T L biraz itici gibi gelebilir diye burada Leo diyoruz. Yani siz T L anlayabilirsiniz. bin dokuz yüz elli Leo kar yaptık arkadaşlar. Gerçekten de orada zaten ekstra bir performans var. Ekstra seriler var. Yani oradaki dostlarımız zaten katıl tanıtım videomuz yorumlar kısmında gidip bakıp yorumlara bakabilirsiniz. Dilerseniz de gruba gelip siz de bunların meyvesini yiyebilirsiniz. Çok iyi gidiyoruz. Yine özellikle V I P grubumuzda Son dönemde kurmuş olduğumuz birebir iletişim V I P grubunda yine günün iki bin misli önerdiğimiz bir kupondan yine muazzam bir kazanç sağladık. Ekrana hemen veriyorum. Braga Şerif, Vitesse Rapid Wien bu mücadelenin genel bir buçuk gol üstünü değerlendirdik. Yanına Dortmund maçı genel olarak iki takımın atmış olduğu gol iki buçuk gol üstü tercihimiz. Sparta Prag Fenerbahçe yine ideal orandan bir buçuk gol üstü toplamda aldık. Toplam oranımız iki otuz yedi, ekranda gördüğünüz gibi iki bin misli önerdiğimiz bu kombinde V I P grubumuzda iki bin yedi yüz elli Leo kar yapmışız. Muazzam gidiyoruz. Tabii ki de anlattık. Reklamımızı da yaptık. Reklam diyenler de reklam desinler. Hiç sıkıntı yok. Elimizden geldiğince burada neler yaptığımızı tabii ki de vereceğiz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii ki de mantığa baktığınızda işte şimdi anlattıktan sonra şöyle oluyor. Katıla gelin, koşun gelin, paranızı getirin, bize getirin, biz kazanalım. Olay böyle görünebiliyor bazılarına. Tabii ki de öyle görmek isteyen zaten kalbinde öyle şeyler varsa öyle görüyordur. Yapacak bir şey yok. Çünkü adam doğru yatırım grubuna dün gelmiş. Dün işte iki bin misli önermişim. bir doksan yedi oran. Ne dedik burada? Böyle bir kazanç sağladık değil mi? iki bin lira yakın bir kazanç sağladık. Şimdi burada hangimiz karlıyız? Ben çok merak ediyorum. Adam dört yüz lira verdi. iki bin misli oynadı. bin dokuz yüz elli lira kar yaptı. Yani bu adam toplam dün bin beş yüz elli lira bana verdiğini çıkartıp karını yapmış. Şimdi burada biz reklam mı yapıyoruz? Biz mi kazanıyoruz gelince? Acaba gelen dün değerli birçok dostumuz var. Onlar mı kazandı? Bunlar önemli ayrıntılar arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar katıl tanıtım videomuzu mutlaka izleyin. Hangi paket alırsanız size nasıl faydalı olacak? Hangi paketin içinde hangi içerik var? Bunları tamamen vakıf olacaksınız. Geçelim programa. Çok kafa şişirdik. Toplamda sizler için değerlendirdiğim burada maçlar olacak arkadaşlar. iki, dört ve beş tane mücadele. Çok fazla maç vermeyeceğim. Çünkü katıl gruplarımız var. Oraya ekstra tercihler veriyoruz. Yine güvendiğim tahminleri burada sizinle hızlı hızlı paylaşacağım. yirmi altı Şubat'ta Leeds United Tottenham mücadelesi var. Günün renkli güzel maçlarından bir tanesi olacak. Leeds United takımı için özellikle yani çok ekstra söyleyeceğimiz bir durum yok. Son oynadıkları mücadele biliyorsunuz ki farklı bir yenilgi aldı. Tabii bunun için yani burada Leeds United'ın nerede ne şekil hatalar yaptığını konuşmamız kesinlikle yersiz olacak. Çünkü sonuçta bir Liverpool'la oynuyorsun. Liverpool'da o günde gerçekten de çok formda, çok istekli de oyuna başladı. Bu Liverpool oyunu kaynaklı bu mücadele kaybedildi. Aslında Leeds United'ın çok kötü olmasından kaynaklı değil. Bir varlık göstertmediler. Her yeri, her alanı düzgün bir şekilde dolduran ve oyunu gerçekten de maçı canı gönülden isteyen bir Liverpool takımı vardı ki bu takımın istekli olduğunda aslında neler yapabildiğini birçok mücadelede futbol sever dostlarımız olarak sizler mutlaka izlemişsinizdir ki iddia deneyen, iddiadan oynayan insanlar da Liverpool'u mutlaka izleyip görüyorlar. İstekli bir Liverpool neler yapabildiğini gördük. Leeds United takımı çok kırılgan bir yapısı var bu takımın arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımızda çok çabuk düşüş yaşayabiliyorlar. Özellikle son Liverpool mücadelesi çok iyi bir şekilde de yükselebiliyorlar ki bir önceki mücadele Manchester United mücadelesi. Yani iki sıfırdan iki iki falan buldular biliyorsunuz. O yüzden Çok tehlikeli diyebileceğimiz takımlardan bir tanesi. Tabi takım adına önemli kilit isimlerin olduğunu biliyorsunuz. Orta alanda Rafinha, Rodrigo gibi gerçekten de istediği zaman iyi oynayabilen oyuncular var ama yer yerde bu oyunculardan da verim alamadıklarını da görüyoruz ama Tottenham karşısında bence zorlayacaklardır. Elinden geleni yapacak bir Leeds United takımı olacaktır ki Tottenham son oynamış olduğu mücadelede ligden düşme potasında olan bir takıma yenildiğini hatırlatmak isteriz. Tabii ki de o maça baktığımızda genel olarak iki takımın da çok iyi futbol oynamadığını sizlere söyleyebilirim. Tabii belirli başlı sebepleri var. Çok aşırı derece sağanak yağan bir yağmur da vardı mücadelede. Bu da takımların tabii oyununu biraz daha yavaşlattığını biliyorsunuz. Sırılsıklam olmuş bir oyuncu var. Yani buradan tekmeliğinden tozluğuna kadar ıslanmış, ayakkabısına kadar ıslanmış, zeminin artık kötü olmuş olduğu bir mücadele vardı. Tabii bunlar belirli sebeplerden bir tanesi. Tottenham'a baktığımızda o mücadele üzerinde çok iyi de bir futbol oynamadı. Çok olgun da atakları da yoktu açıkçası ama yine Harry Kane'in bir içeri doldurulan bir topta serbest vuruşta vurduğu top direğe çarpıp dışarı çıktı. Onun haricinde çok fazla mücadele yoktu ki ikiyi de yiyebilirlerdi açıkçası Burnley takımından. Çünkü yüzde yüz, yüzde bir milyon bomboş pozisyona kaçırılan bir pozisyon vardı. Burnley'nin ikinci golü de ipten çıktı diyelim arkadaşlar. Burada baktığımızda Tottenham takımının tabii ki de oynamış olduğu son mücadele üzerinden onları yorumlamak tabii ki de yersiz olacak. Tottenham takımı yer yer yükselebilen bir takım ve burada Leeds United karşısında bence son mücadelesinde oynadığı takıma göre Leeds United takımı daha iyi bir takım ve Tottenham bu mücadelede bence daha çok zorlanacaktır. Özellikle Heung-min Son gibi önemli bir isme sahip olduğunu biliyorsunuz ki ama bu oyuncunun biraz daha sorumluluk alması gerekiyor ki biraz daha bazı mücadelelerde kendini geri çektiğini de görüyoruz. Tabii ki de son maçlardan bir tanesi özellikle performansını çok beğenmedim açıkçası. Tabii başarılı bir teknik direktör var takımın başında. İlerleyen haftalarda takıma istediği oyunu yansıtacaktır ve takımdan da en iyi verimi alacaktır ama bu mücadele biraz zor geçecek. Bence iki takım da birbirine gol bulabilir. bir elli oranıyla karşılıklı gol var. Değerlendirmeye alınabilir, aklınıza yatıyor ve benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirmeye alabilirsiniz. Geçelim bir diğer mücadelemize, Brentford Newcastle United takımı. Şimdi Brentford takımı aşırı derece böyle kötüye doğru yokuş aşağı böyle tekeri patlamış kamyon gibi giden ekiplerden bir tanesi. Bakalım son yedi maçta sadece bir puan alabilmiş bir takım var. Yani takım olarak genel olarak kötü bir oyun var arkadaşlar. Evet, bu takıma baktığımızda savunma kaynaklı da birçok probleminin olduğunu da görüyoruz. Özellikle bu kadar kötü giden bir Brentford takımı sezon sonunda müthiş bir şekilde sıkıntı yaşayacaktır ve bu futbol devam ederse bu Premier Lig'de kalmaları bence mucize olacaktır. Çünkü bu mücadelede de işleri çok zor olacak. Kendileri ne kadar kötüyse karşılarında da o kadar keyifli ve son dönemde çıkışa geçmiş bir Newcastle United takımı var. Burada Brentford takımının ben biraz daha favori görülmesi iddaa risk yönetimi yönetimi açısından biraz saçma buldum açıkçası ki Newcastle United'ın son dönemdeki performansını hepiniz iyi bir şekilde biliyorsunuz. Şimdi Newcastle United takımı da son dönemde dediğimiz gibi iyi bir hava yakaladı. Keyifliler, moralliler ve çıkışa geçmiş durumdalar ve son oynadıkları West Ham United mücadelesinde de ilk yarı çok istekli başladılar. İkinci yarı oyun biraz daha tempo ortaya gelse de iki takım arasında kalsa da özellikle ilk yarıda çok daha istekli başlayan bir takım vardı. Genel olarak baktığımızda savunma kaynaklı problemleri var Newcastle United takımı. Her oyuncu kendi bölgesini iyi markaj altına alırsa, oyuncuları iyi gözetirse ve arkaya yana sağa sola adam çok kaçırmazsa bu Newcastle United takımı daha faydalı olacaktır. Hücum hattında da iyi işler yapmaya başlayan bir Newcastle United takımı var. Biraz daha son vuruşlarda konsantre olurlarsa her şey onlar adına daha güzel, daha olumlu bir hale gelecektir açık. O yüzden bu mücadelede ben sizlere yüksek oranıyla arkadaşlar, dileyen arkadaşlar sıfır iki çifte şans bir yirmi sekiz gibi orandan değerlendirebilir ama ben burada son dönemdeki Brentford'un ve son dönemdeki Newcastle United'ın oyuna bakarak ben bir deplasman galibiyeti sizlere önereceğim. Yüksek orandır, ideal kombinlere girmez. Alternatif yüksek oranlı yapacağınız ekstra ufak misli kuponlar oluyor. Oraya değerlendirmeye alabilirsiniz. Bir maç sonucu iki tekten de değerlendirmeye alınabilir. Sizlere de tavsiye ediyorum. iki altmış oranıyla Newcastle United bence bu mücadeleyi kazanacaktır. Görüşünün bu benim tercihimdir. Aynı fikirde olursak değerlendirmeye alabiliyorsunuz. Tabi unuttuysak beğenileri, tabi destek olmak isterseniz uslubumuz, faydalılığımız, hak ettiğimizi düşünüyorsanız en önemlisi tabii ki de bu bizler adına çok daha kıymetlidir. Hak ettiğimizi düşünüyorsak hem abone olabilir hem de videomuza beğeni atabilirsiniz. Hak ettiğimizi düşünmüyorsak ne diyoruz? Sallayın geçin diyoruz. Hızlı bir şekilde diğer mücadelemiz Everton Manchester United, Manchester City mücadelesi, affedersiniz. Şimdi Everton takımını uzun süredir burada birçok programda değerlendirdim. Yani benim burada anlattığım şeyler zaten sizlerin de genel olarak bildiği, çok fazla ekstra üzerine koyacak, koyarak anlatamayacağım şeyler. Yani Everton takımı her sezon aynı. Yani sezona iyi başlıyorsun, altı yedinci haftadan sonra dökülüyorsun. Ondan sonra gelen giden seni tokatlıyor. Everton takımında müthiş derecede böyle giden bir oyun var. Takımın başına Lampard geldi. Yani Lampard'ı değil, kimi getirirseniz getirin Everton benim gözümde gerçekten de adam olmazsın sen derler ya. Ya öyle bir takım açıkçası. Oyun olarak baktığımızda bazen oyunun çok bencilleştiğini görüyoruz. Herkes böyle bir bireysele falan dönüyor. Takım oyununa bakıyoruz. Yer yer var ama genel olarak baktığımızda Everton sahada çok olamadığını görüyoruz. İnanılmaz derecede orta alanda tıkanan bir takım var ki karşısında City gibi bir takım var ve işleri gerçekten de kolay olmayacak. Bazı gerçekleri sizler de biliyorsunuz. Evet, bugün bir senaryo kafamızda kursak Everton bu mücadeleyi falan kazansa müthiş bir hava yakalarlar değil mi? Hem Lampard hem takım adına harika bir özgüven gelir ama tabii gerçekler var. Bu bizim böyle ufak saniyelik bir kurgumuz yani. Kafamızda bile bunu saniyelik kurabiliyoruz. Olabileceğini mümkün mü? Bence kesinlikle değil. City'ye baktığımızda onlar da son oynamış oldukları mücadelede kredisini kullandılar. Yani bu takımın böyle bir on on beş maçta bir yenilme lüksü falan var. Öyle bir şansları var. Bunu değerlendirdiler. Tabii genel olarak baktığımızda oynamış oldukları bu Tottenham mücadelesinde üç iki alınan sonuçta kötü mü oynadı City? Hayır. Genel olarak baktığımızda yüzde yetmiş bandında top onların ayağındaydı. Yani yer yer bu seviyeler, oranlar, istatistikler yukarıda tek kale oynayan bir City vardı dönem dönem. Ama baktığımızda Tottenham'ın son vuruşlarda biraz daha etkili olmasından, şansının da biraz yardımında olmasından dolayı bu mücadeleyi kazandı. Yani genel olarak Tottenham'ın şöyle dört tane beş tane pozisyonu var mı net? Yok. Tamam, üç dört taneye girdi. beş altı var mı? Yok. O kadar gelebildi. Geldiğinde zaten çoğunu attı bu takım. Bu nedenden kaynaklı City kaybetti. City'nin de birçok kaçırdığı mücadelede pozisyon vardı. Aynı hataları tekrar yapmayacaktır. Bence bu mücadelede City mücadeleyi kazanır. iki buçuk gol üstünde maç sonucu iki değerlendirilir. Yani burada bugün City üç dört tane atıp mücadeleyi bitirse hiçbirimiz tarafından bir şaşkınlık yaratmayacaktır, değil mi? Yani iki buçuk üstünü almak oran vermeyecek. O zaman iki buçuk üstünde iki alalım. bir kırk dokuz ufak ideal oranıyla değerlendirmeye alınabilir. Alternatifçiler için de tek maç önerim olabilir arkadaşlar. Dilerseniz deplasman gol iki buçuk üst tek başına bir seksen yedi oranıyla aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirmeye alabilirsiniz. Geçelim hızlı bir şekilde La Liga'ya. La Liga'da Vallecano Real Madrid mücadelesi var. Genel olarak baktığımızda La Liga'yı yer yer dönem dönem bazı takımları seçiyorum. Birkaç hafta izliyorum. Ona göre sizlere yorumluyorum. Yani Vallecano takım inanılmaz derecede, yani baktığımızda takımlar arasında kötü giden ekiplerden bir tanesi. İyi bir sezon aralığındaydı. Yani başladığında, ligin başladığında böyle üçüncü dördüncü haftalardan sonra böyle takımda bir hava vardı. Yani çok istekli başlayan, inatçı, hırslı bir takım vardı ama şimdi o görüntüden inanılmaz derecede kopmuş bir Vallecano takım var. Özellikle yer yer takım savunmasını iyi yapsalar da hücum hattındaki kısırlıkları sürüyor. Bir türlü o golcü oyuncularından gol sesi çıkmıyor. Oynamış oldukları yanılmıyorsam son mücadelede bir sol bek oyuncusu golü attı. Yani golcülerde inanılmaz derecede takıma katkı gelmiyor. O yüzden Vallecano takımının işi zor olacak. Özellikle Real Madrid karşısında. Aslında Real Madrid'i çok beğenerek anlatamam sizlere arkadaşlar. Yani kötü bir takım da diyemem. Çok iyi bir takım da diyemem. Real Madrid rolanti'de giden ekiplerden bir tanesi. Baktığımızda ligdeki bu oyunla bu sene sonunda şampiyon olursa ben gerçekten de çok haksız bir şampiyonluk olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Real Madrid'in oyununu beğenmiyorum açıkçası arkadaşlar. İnanılmaz derecede hata yapıyorlar. Oynamış oldukları son mücadeleye bakalım. Son oynadıkları ligdeki mücadele inanılmaz derecede kendi bölgesinde, kendi yer alanında bu geri paslarda bilmem neleri yaparken hatalar yaptılar. Yani ezbere futbol oynayan bir Real Madrid var. Ezbere oynanan futbolda takımın her zaman kimyasını bozabilir. Futbolu saha içinde oynuyorken görerek oynamak gerekiyor. Yani o pasları atarak görerek atmak gerekiyor. Yani son oynadıkları mücadelede geriye atılan pasta inanılmaz derecede pozisyonlar verdiler. İki tane net yüzde yüz pozisyon vardı ki golleri yeseydi maç çok farklı bir yere gelebilirdi. O yüzden Real Madrid üzülebilirdi. İşleri gerçekten de zor. Evet, şu anda liderlik koltuğundalar ama sanmasınlar oranın sağlam olduğunu. Alttaki rakiplerin göstereceği reaksiyonla bir anda sezon sonunda şampiyonluk Real Madrid adına hayal olabilir. Tabii ki de takımda düşüşte yaşayanlar var. Düşüşte olan oyuncular var. Bunlar da yer yer dönem dönem böyle şeyleri yaşıyorlardır ama burada ben bir Real Madrid'in hata yapmasını beklemiyorum. Özellikle Vallecano oyunundan kaynaklı.
Bir Real Madrid galibiyetine yine güvenemiyorum açıkçası arkadaşlar. Burada sizlere deplasman kazanırı bir kırk sekizden değerlendirmenizi önermeyeceğim ama deplasmanın bu mücadelede iki gol atmasını bekliyorum. Olur mücadele iki ikiye gider. Tamam, belki yanılabilirim ama Real Madrid bence bugün iki gol atabilecektir Vallecano takımına. Deplasman gol bir buçuk üstünün bir elli sekiz oranı var. Aynı fikirdeysek değerlendirmeye alabilirsiniz. Geçelim son mücadelemize. İtalya Serie A'da Empoli Juventus mücadelesi var. Günün güzel maçlarından bir tanesi olacak. Hepiniz şüphesiz ki yani futbol severlerin izleyeceği maçlardan bir tanesi olacak. Empoli takımına baktığımızda genel olarak İtalya Serie A'da en çok gol yiyen takım değil mi arkadaşlar? Yani hepiniz bunu benim gibi araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz, izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Yani birçok uygulamada da direkt çıkıyor. Yani ligin en çok gol yiyen takım. Neden bu takım ligin en çok gol yiyen? Önemli olan bu. Yani bu kusuru bulmak gerekiyor. Bu takım kalecileri çok kötü değil mi en çok gol yiyor? Yani her geleni içeri mi alıyor bu kaleci? Yok. Her gelen pozisyon yaratılıyor. Pozisyon olgunlaşıyor. Pozisyonlar netliğe giriyor. Neden kaynaklı? Savunmalarından kaynaklı. İnanılmaz derecede kötü bir savunması var Empoli takımının. Bariz birçok hatası var. Takıma baktığımızda Empoli takımı genel olarak böyle oyunlara çok temkinli başlayan, başlayan bir takım değil. Yani böyle çok sürekli takımda bir panik havası var. Sanki düdük çaldığı an itibaren Empoli mücadele iki sıfır ya da bir sıfır geriden başlıyor havasında oynuyor. Yani hurra orta alana bakıyoruz. Ya senin savunman bu kadar kötüyken orta alanı bu kadar boş bırakman, orta alanın böyle otoban şeridi gibi olması inanılmaz derecede kötü. Yani hücuma çıkıyorsunuz, orta alan yayılıyor. Evet, gol arıyorsunuz. Muhtemeldir, orta alan tabii ki de dökülecek ileri gol bulmak için ama geriyi unutmayın. Yani orta alan gelen giden geçiyor oradan. Gelen giden geçiyor. E bu sefer zaten savunman da kötü. Rakiplere net pozisyonlar veriyorsun. Empoli takımının o yüzden bu mücadelede işi hiç kolay olmayacak Juventus karşısında. Evet, onlar bu mücadelede Juventus'un gücünü bildiğinden kaynaklı temkinli mi oyuna başlayacaktır ki bu takımın kimyasında böyle bir şey yoksa. Juventus karşısında da hurra oynayan bir takım olacak çünkü Şampiyonlar Ligi'nden dönmüş bir yorgun takıma karşı en azından son günlerde gidişatını bir nebze de olsa hafifletmek adına kazanmak isteyecek bir Empoli açık futbol kesinlikle oynayacaktır. Çünkü kapalı futbol oynamayan bir takım. Juventus'a baktığımızda Juventus takımının tabi dişine göre diyebileceğimiz takımlardan bir tanesi Empoli. Özellikle Vlahovic, Morata gibi isimleri rakip savunmalarda topla böyle çok buluşmayı istediğini, alan yaratmaya çalıştığını, orada etkili olduğunu biliyorsunuz. Empoli takımının da savunma kaynaklı bu problemlerin olduğundan dolayı Juventus bence ileri hatta çok pozisyon bulacaktır. Çünkü Empoli takımı savunmadaki topları çıkarma konusunda inanılmaz derecede zorluk yaşayan, rakibin kendi kendi ceza bölgelerinde top oynamasına çok müsaade eden takımlardan bir tanesi ki Vlahovic, Morata gibi isimler de bu pozisyonlarda çok aktif rol oynayan insanlar olduğu için o yüzden bu mücadelede Empoli'nin işi gerçekten de zor. Juventus tabii ki de ileriyi yukarıyı hedefleyen bir takım. Bu Vlahovic gibi isimleri neden aldılar? Tabii ki de onların da bir inançları, beklentileri var. Çok uçuk rakamlarda bir fark yok aralarında liderlikte. Tabii ki de onların sezon sonuna giderken bir hedefleri, şansı da olabilir. Bir anda çark dört tersi de dönebilir. Bugün Inter Milan'ı konuşuyorken Juventus'u da konuşabiliriz. O yüzden Burada Juventus takımı bu mücadelede bence üç puan almaya yakındır. Ben yine burada deplasman golünü değerlendireceğim. Bence Juventus bu mücadelede ikinci golü de bulacaktır. bir elli dört oranıyla aklınıza da yatıyorsa benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirmeye alabilirsiniz. Bir nefeste anlatmaya çalıştık. Elimizden geldiğince burada vermiş olduğumuz tahminler kendi analizlerimiz, kendi görüşlerimizdir. Sizlere kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki de kazandığımızda bir takdir beklemiyoruz. Çünkü dün mesela bir kardeşimiz dört tane maç vermişiz. Bir yatmış bana yazmış kupon yattı. Ya güzel kardeşim, ben sana kupon önermedim. Sen aklına yatanları içinden al, kendi kombinini oluştur dedim. Geçelim bir önceki gün. Mesela o kardeşimiz. Ya ben Şampiyonlar Ligi'nde mesela iki tane maç vermişim. İkisine direkt skor vermişim. Kaç kişi geldi altına yorum yazdı. Kardeşim eline emeğine sağlık. bin beş yüz kişi izlemiş. üç yüz tane beğeni gelmiş. Yani helal olsun bu skorların ikisini de direkt skor vererek bildin diyenler oldu. O yüzden bunlara dikkat edelim. Hepinize saygılar, sevgiler. Anlatımlarda bir dil sürçmesi olduysa hakkınızı helal edin. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Cumartesi gününün Spor Toto birinci Lig, Süper Lig ve Korner tercihleri Spor Tutkusu kanalında gece ilerleyen saatlerde olacaktır. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.